Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Bugün Klan Ligi'nin 4. gününe biz BLODREINA Klan olarak girmiş bulunuyoruz dostlarım. Sizlerin Klan Liglerinde durumlar nedir? Galibiyet elde edebiliyor musunuz? Şu an geç başladıysanız 3, bizimle beraber başlattıysanız 4. güne girmiş olmanız gerekiyor. Ben şu an şöyle bir lige tıklayıp 3. günü sizlere göstermek istiyorum. Bir önceki günü yine açılış kısmında 37 yıldızdayız. Bir önceki günde galibiyet de geride bıraktık. 6 yıldız fark atmayı başardık Hong Kong klanına. 3. günün saldırılarını da izlemediyseniz muhteşem bir gündü. Bence videoyu izleyin. Şuraya, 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 şuraya bir yerlere onun linkini mutlaka bırakacağım. Kaçırmayın. Atiflex kanalına eşleştik dostlarım. Sezon bilgilerinde açılış kısmında hiç saldırı gerçekleştirmediğimiz aşamada biz BLODREINA klan olarak ikinci sırada 132 yıldızla ve 3984 yıkım yüzdesiyle yer alıyoruz. Bir önceki güne bakalım tur bilgilerinde. Yıldız sıralamasında 7 klan arasında en çok yıldız almayı başaran 37 yıldızla biz olduk ve birinci sırada yer alıyoruz. Dördüncü günde de aynısı nasip olsun diyelim. İnşallah yıldız sıralamasında yine birinci olmayı başarabiliriz. Çünkü genel tabloyu oynamak çok daha güzel. Genel tabloda fark ne kadar çok olursa bir gün kaybetseniz bile aksilikler olduğunda bir gün kaybetseniz bile yine lig çıkma ihtimaliniz oluyor. Dostlarım evet, lafı fazla uzatmayayım. Artık saldırılarımıza geçeyim ama bir önceki günde canlı saldırı saatine yetişemeyen Enver'in bir saldırısı vardı. Sonradan o saldırıyı izledim ben. Gerçekten çok güzel bir saldırı gerçekleştirmiş, bir spam saldırısı yapmış. Belediye 15 binasında zaten farklı saldırı stratejileri, çeşitliliği yani böyle görmek zor oluyor biliyorsunuz. Birkaç saldırı modeli arasında sıkışabiliyoruz. O sebeple ben o saldırı yani spam severler için, kara saldırısı severler için o saldırıyı da koymak istedim. Farklı bir orduyla saldırarak bir spam saldırısı tercihinde bulunmuş. Sizlere açılış kısmında dünün dün olduğunu bakın vurguluyorum. Hong Kong klanını göreceksiniz çünkü. Dünün saldırısından Enver'in saldırısını göstermek istiyorum. Ardından da bugünün mücadelelerine, bugünün saldırılarına hemen geçeriz dostlarım. İnşallah böyle okunuyordur diyerek Brindar'ın saldırısıyla <laughs> karşınızdayım dostlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi Hong Kong olarak görüyorsunuz rakibine. Normalde bugün Atiflex'te eşleştik. Bir önceki günün saldırısında bunu sizlere izletmek istediğimi tekrardan tekrarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane golem, ardından da yetilerini, onların ardına süper büyücülerini bırakarak saldırıya başladı. Tomruk fırlatıcı, okçu kraliçe, barbar kral, büyük koruyucu ardı ardına geldi. Atlama büyülerini giriş kısmında kullandığını görüyorum. Ben olsam ikinci atlama büyüsünü bir tık daha bekletebilirdim. Çünkü süre bakımından belki o atlama büyüsü Yani tehlikeye girebilirdi. Yani ne olacağı belli olmaz neticede, saldırı bu. O sebeple ikinci atlama büyüsünü mesela şimdi atmasını tercih ederdim o noktada. Neyse, sağlık olsun. Bakalım şu an ilerleyiş gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Kartal topunu aradan çıkarttı. Barbar Kral'ın içeride sürdüğü hüküm devam ederken Tomruk patladı. Tomruğu bu arada Tomruk patlamadı. Tomruğu bu arada koruyucu özelliğiyle birlikte çok güzel korumayı başardı gördüğünüz gibi. Bir süre daha hayatta tutmayı başardı. O ömrünü uzattı yani Tomruğun. Tomruğun içinden çıkan birliklerimiz patladıktan sonra da içeriği temizlemeyi başardı. Alt kısımda şampiyon hamlemiz geldi ve Dondur'la beraber belediye binasını da aradan çıkartmayı başardı. Şampiyonun görevi orada sadece belediye indirmek olduğu için daha fazla hayatta kalamayacaktır büyük ihtimal. Orada o süper kaya saçarı da indirmiş maşallah. Arkaya yöneldiği için kaya saçar o noktada gayet güzel olmuş. 45 saniye görmek üzere olduğumuz şu noktada %82 yıkım yüzdesindeyiz ve son hızda saldırımız devam ediyor. Barbar kralımız dışarıya çıkmıştı orta segmentten sonra biliyorsunuz ki. O dışarı çıktıktan sonra sağ kanadı temizleye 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 geldi. Ve artık saldırının son noktalarında Brindar'ın saldırısını, Brindar böyle mi okunuyor? Böyle mi? Aşağıda yorumlarda bana şey yapmayın. Yani öyle değil mi? Kürtçe değil mi bu? Ben Kürtçe konuşmayı bilmiyorum. <laughs> Eğer böyle değilse dalga geçmiyorsunuz, tamam mı? Çok güzel. 3 tane madenimiz kaldı aşağıda. O madenler indikten sonra 3 yıldız gelecek. Zaten bu saldırı risk almış. Eğer risk almasaydı ne olacaktı dostlar? Ya çifte girecekti direkt belediye tarafından. Bir de şu ihtimal var. Bu aldığı riske bir hata yapsaydı o zaman ne olacaktı? Tek tek alacaktı. Gerçekten zorlayıcı bir düzenle çok güzel bir şekilde bu orduyla beraber başa çıkmış. Farklı bir ordu arayanınız varsa bu orduyu kullanabilir dostlarım. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum artık. Bugüne 4. günün saldırılarına geçmek istiyorum. O sebeple dostlarım, hazır olan klan dostlarıma soruyorum. Kim açılış saldırısını yapmak istiyorsa onun saldırısıyla açılışı yapıyoruz dostlar. Türk Sefa'nın saldırısıyla açılışta karşınızdayız dostlar. Atil Flex klanından şu anda ilk rakibimiz Mr. Lee'ye karşı bakalım ne yapacak Türk Sefa? Orada yıldırım deprem kullanıldığını gördüm. Kaya Saçar aradan çıkarttı. Bir kaya saçar aradan çıkartıldı ve bir kara saldırısı. Elektro Titan saldırısı izleyeceğiz şu anda, tomruk fırlatıcılı. Bakalım nasıl olacak? Çok temizliği çok güzel yapması lazım çünkü Titanlar ayyaş gibi bir sağa bir sola gidiyorlar. Onun önüne temizlik de geçebilir. Onun haricinde koruyucusu çok güzel bir şekilde temizlik yaptı. Üst taraftan koridoru kapatmak için bir bebek ejderha bırakmıştı. Kapatmıştı orayı. Bebek ejder görevini yerine getirdi. Buz golemi. Titanlar geldi direkt. Barbar Kral. Şu an tomruk gelse duvarı açmaya başlasa çok güzel olur. Çünkü Titanlar başka yöne kayabilir. Kesinlikle şu an tomruğun gelmesi lazım artık.
Klan kalesi çıktı. Balonlar geldi. Tomruk hala piyasada yok. Bu bak orduyu dağıtmasın sonra. Oy, Tomruk geldi. Süper minyonlar çıktı. Koruyucu kayacak gibi duruyor. Koruyucu özelliğini bassa, Tomruk korusa süper olabilir. Çünkü o gitti. Süper minyonlar. Tomruk fırlatıcıya mı vuruyorlar orada? İçteki duvar açılmayacak. Maalesef monolitin arkasına geçemeyecek birlikler büyük ihtimal. Çünkü atlama büyüsü de yok zaten. Her şeyi Tomruk'a göre ayarlamış ve Tomruk fırlatıcı orada maalesef çöp oldu. Hiçbir iş yapmadı Tomruk. Zaten iç kısımda duvar kırıktı. Sol kanadı zaten saymıyorum artık. Zaten karakterler oradan birlikler onu hallettiler. Yani Tomruk şu an hiçbir şey yapmadı farkındaysanız. Maalesef. Maalesef. Bakalım. Bakalım. Umudumuzu yitirmeyelim. Şu an yitirdim belli oluyor mu? Ama neyse, yitirmiyoruz. <laughs> Belki üçleyebilir derken şampiyon geldi. Monolitin oldu. Bölgede dondur büyüsü bir tık böyle gerek var mıydı diye düşündüm. Şu an kullanabilirdi mesela az önceki dondurunu. Şu an elimde bir tane var. O bölgede şampiyon hayatta kalabilecek mi emin değilim. Ve kalkanımız var. Şu an evet dondurdu ama yanlış X yayını dondurdu. Hem belediye ile beraber diğer taraftaki X yayını dondursa daha verimli olabilirdi gibi geldi bana. En azından alacağı hasar azalırdı ama şu an o belediyenin canı az olsa da dolacak ve bunun üstüne maalesef belediye inmedi. 38 saniyemiz var. Allah! Şu an bak gerildim. Buralarım göçünüyor, buralarım. <laughs> Ne alaka? Titanlar dışarıya çıktılar. Yani içeri girecekler zaten, hani dışarıda bir şey kalmadığı için artık içeri girecekler de süre yok. Yani süre olsa bile şunun canına bak, bir yani. Okçu kraliçe bilmiyorum. Belediye binasının canı giderek doldu. Kraliçe zaten duvara takılacak o noktada. Oy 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 ay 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 gitti ya. Açılış saldırısında yüksek oranlı bir tek yıldız alıyoruz dostlar. Gerçekten içler acısı. %95 tek yıldıza Sefa'nın saldırısı sonlanıyor. Eğer Tomruk'u koruyabilseydi, o Tomruk var ya, o mavi sandık var ya, mavi sandık. Yani o Tomruk var ya, o Tomruk. Süper minyonlardan onu koruyabilseydi, özellik bassaydı o noktada, koruyucu kaymasaydı böyle kesinlikle 3 gelecekti duvar açıldığı için ama maalesef olmadı dostlar. Eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum. Canımızı sıkmak yok. Devam ediyoruz. Kazanacağız. Kaldığımız yerden Bay Şanslı'nın saldırısıyla devam ediyoruz dostlar. Ben saldırıya girene kadar çoktan Zeppelin yolculuğunda başlatılıp indirilmiş. Görünmezlik öfke klon bile gelmiş. Bu noktada devam eden görünmezlik darbeleriyle beraber orada o süper. Kaya saçar, büyük koruyucu altarı, belediye binası, arkadaki X yayı vesaire derken bayağı bir hasar çıkartıyor okçularımız. Müthiş müthiş.
Bu noktada %23'lük değerde miyiz? Evet. %23'lük tek yıldızlık değerde, hatta %24'lük tek yıldızlık değerde süper okçularımızın işi noktalandı dostlar. Aşağıdan bir tane barbar kral hamlesinin geldiğini görüyorum. Bir kara saldırısı izleyeceğiz. 3 tane elektro titanımız, 2 tane Pekka'mız var. Hızlı olması gerekir time fail yaşamamak için. Bir tane elektro titanımız geldi, ardına gelen şifacılarla birlikte ve okçu kraliçemiz büyük koruyucumuzla beraber yolculuğuna başladılar. Diğer noktadan iki tane Pekka geldi ama bir tanesini sağlı bırakmış ki koridorun o noktasını temizlesin ve bize sıkıntı çıkartmasın. Kırıcı geldi, süper duvar kırıcı, ardından bir süper duvar kırıcımız daha geldi ve kaya saçarın ardına doğru bir koridor açıldı dostlarım. Orduyu daha çok ağır savunmanın daha fazla olduğu taraftan bırakmayı tercih etti ki giriş kısmında en azından fazla birlik sayısıyla daha fazla hasar verebilsin. Sona kaldı bu binalar, sıkıntı. Güzel bir şekilde koruyucu özelliğimizde basıldı. Çoklu cehennemin olduğu bölgede aynı zamanda karakterin de hasarını yemiyoruz. Elindeki minyonunu da bıraktı. Artık hasar yemeyeceğini düşünerek o noktada hayvan barınağının üzerine okçu kraliçenin de yardımıyla hızlı bir şekilde ilerleyiş devam ederken bir tane süper duvar kırıcı da orduyu bu noktayı temizledikten sonra dışarı çıkarabilmek adına bu noktada geldi dostlar ve tertemiz bir şekilde ilerleyiş devam ediyor. Karakterin özelliği basıldı. Şu anda hızlı bir şekilde içeriği talan ediyorlar. Dış kısımdaki binaları da okçu kraliçemiz arkada kaldığı için birer birer temizliyor. Duvardaki açıklıklardan faydalanarak da pek de içeride takılmadığını söyleyebilirim. Şampiyon aynı zamanda dahil bu saldırıya okçu kraliçenin özelliğine bile basmasına gerek kalmadı. 37 saniye mi 38 saniye mi ne kala bu saldırı sonlandı. Çok güzeldi. Eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum. Gerçekten başarılı bir saldırı izledik. Çok da fazla beklemeden sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Tanker Necla'nın <laughs> saldırısıyla karşınızdayız. İsmini her gördüğümde gülesim geliyor. Güzel bir nick maşallah. Zeppelin yolculuğuna başlatıldı dostlar. Bu noktada bir tane tazıyla beraber orada balon da kullanılmıştı girişte. Çok güzel istenilen noktaya Zeppelin ulaştı ve görünmezlikle beraber tertemiz iş çıkaracaktır. O noktada belediye binasını indirmeyi başaracak. 3 görünmezliğimiz daha var aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi. Orada süper, süper okçularımızın işi bir tık daha uzun sürecek diyebiliriz. Sol kanat komple temizlendi açıkçası. İçeride bir şey kalmadı. Ağır savunmalarımız var mı? Var. Çünkü burada iki tane kaya saçarımız hayatta, kartal hayatta, çoklu hayatta, tekli hayatta.
Ve benim hapşurum. Ah. Saldırı anında yapma be. Neyse. Okçu Kraliçe, Barbar Kral sağ kanattan ilerleyişine başladı bu noktada. Ve Ejder binicilerimiz de yolculuğuna başladı dostlar. Görmüş olduğunuz gibi koruyucu özelliğini de o noktada kullanmamış olmasının avantajıyla bu kadar az savunmanın üstesinden gelebilecek. Hapşururken kulaklarınız kanamadı inşallah. Kulaklığı olanlar için saygı duruşu. Koruyucu özelliğimiz geldi. Ordumuz tam dağılırken hem kaya saçar hem de burada Cehennem Kulesi'nin hasarını yememiş olacaklar belli bir süre boyunca. Ve buram kaşındı. Ve görmüş olduğunuz gibi ejderlerin büyük bir kısmı bir arada. Arkadaş ne oluyor bugün ya? Ejderlerin büyük bir kısmı bir arada hareket ettiği için bu noktada pek de ordu zayıflamadı. Gayet güzel, gayet verimli bir ilerleyiş olduğunu söyleyebilirim dostlar. Tekli de aradan çıktı. Son ağır savunmamız olan Kaya Saçar da birazdan aradan çıkacaktır. Okçu Kraliçemizin özelliği de duruyor zaten o noktada ve Kaya Saçar artık eceli geldi onun. İn yavrum artık. Haydi, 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 haydi. Ve Kaya Saçar da indi dostlar. Bu noktada hala kraliçe özelliğini korumaya devam ederken üst taraftan burnu bile kanamadan ilerleyen ejderhalarımız var dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane güdümlü çıktı ama çok da bir önemi yok artık bunun bu saatten sonra. Kaç ejderhası var ya zaten? Bir tane ya da iki tane ejder kaybetmiş galiba. Geri kalan hepsi yaşıyor maşallah. Eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum. Tanker Hasan. Necla ama adı Hasan yani. Tankercim eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık. Artık kapanışa geçelim. Kapanış kısmında dostlarım biz BLODREINA klanı olarak 15 saldırıda 31 yıldıza gelmeyi başardık ve Ativ Flex klanı da 15 saldırıda 27 yıldıza gelmeyi başardı. Yani bugün galibiyetle geride bıraktık diyebiliriz. Gayet güzel galibiyet serisine gümbür gümbür devam ediyoruz ve tam gaz devam bir şekilde bakalım inşallah galip gelen biz oluruz lig sonunda da. Bugünün videosunun yani 4. gün videosunun sonunda biz BLODREINA klanı olarak 1. sıradayız ve 163 yıldızda 5221 yıkım yüzdesindeyiz dostlar. Bizi takiben gelen bir Chan Chin Chon klanı var. Onun ardından bir Hong Kong klanı ve 4. sırada Ativ Flex var. Bugünkü rakibimiz olan. Tur bilgilerine baktığım zaman bir önceki günden zaten sizlere açılış kısmında göstermiştim. Gayet başarılı bir şekilde ilerlemiştik. Bugüne baktığım zaman dostlar aslında skor tablosunda söyleyebilirim ki bugün aslında birinci olarak yine sıralama yıldız sıralamasında birinci olarak tamamlamışız. Elimize, emeğimize ve güzel yüreğimize sağlık diyelim. Gerçekten başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Sanki artık bana bu usta bir lige selam çakıyor gibi hissediyorum. Allah'ım inşallah öyle olur. Bir sonraki günün rakibi Buhan Kita Jua. <laughs> Buhan Kita Jua klanı dostlar. Nerenin klanı böyle bu, okuması bile de bir tuhaf geliyor. İnşallah kazanırız. İnşallah güzel olur. Hong Kong'da bizim eşleştiğimiz rakipte, Çinli klanda bizim eşleştiğimiz rakipte. Yani bir önceki günlerde eşleştiğimiz rakiplerle beraberler. İnşallah bizim onlardan daha aldığımız yıldızdan daha az yıldız alırlar da yani daha avantajlı konumda oluruz diyelim dostlarım. Artık hakkımızda hayırlısı diyelim. Gayet güzel, gayet verimli geçen bir gündü. İnşallah devamında da 5. günde de zafer görmek nasip olsun diyerek vedalaşalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoları izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Busev. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.